Merhaba. Ee, aslında hayatıma baktığımda e, zorlu bir e, dönemden geçtim. Evet. E, hep e, beni seçimler yapmak zorunda bıraktı hayat. İşte aslında bir şeye karar vermeye karar e, karar vermeniz gerektiğinde e, bir seçimin, e, bir yolun başındasınız olarak anlamalısınız. Çünkü neden biliyor musunuz? E, orası aslında sizin kaderinizin değiştiği bir yerdir. Ben de e, yirmi üç yaşında İstanbul'a geldim. Çok zorlu, çocuklarımla, çocuklarım küçük, çok zorlu bir hayat aslında beni bekliyordu. Ve bu hayat benim seçimimdi. Ben zoru tercih ettim çünkü hayallerim vardı. Bana sunulana asla kabul etmedim. E, hayallerimin peşinden gittim. Ve e, hayal ettiğiniz bir hayatı yaşamak istiyorsanız e, gerçekten sıradan bir hayatla bu mümkün olamayacaktı. Bunun farkına varmıştım. E, işte o zaman e, tabii ki e, zor günler geçirdim. E, ancak e, tam böyle hani derler ya düze çıkmıştım falan. Tam öyle bir zamanda network işiyle karşılaştım. Beni çok etkiledi. Çünkü işte hayallerimin kestirme yoluydu bana göre network işi. Kestirme yoluydu ama yol çok zorluydu. Çünkü hiçbir bilgiye sahip değildim, hiçbir tecrübeye sahip değildim. Fakat yalnız değildim. Bunu yapan insanlar vardı, başaran insanlar vardı, modeller vardı. Çok başarılı olmasalar da benden daha iyi modeller vardı. Ve ben o modellerin neler yaptığını çok iyi analiz ettim. Birçoğu da bana uymadı. Benim kimliğime çok <laughs> yakından, yakınından geçmedi. Fakat güvene yatırım yaparak, cesareti tetikleyerek, içimdeki ateşi yakarak ve hayallerime posta pulu gibi yapışarak, asla vazgeçmeyerek, koşullar zorlaştıkça zirvenin yaklaştığını hissederek, bu dönemde de sürekli kendini geliştirerek, sürekli kendimi geliştirerek, bugün geldiğim noktaya bakıyorum. Artvin'in ücra bir köyünde doğmuş Nevin Gökçe, bugün dünyanın kırk ülkesini network işiyle gezmiş, dünya sahnelerinde kutlanmış, Ora arenalar gibi, Bostancı gösteri merkezleri gibi, e, Haliç Kültür Merkezleri gibi yerlerde binlerce insana e, umut aşılamış.
Başarı hikayesini anlatmış. Hani ne diyordum? Bir kömürün elmasa dönüştüğünü gördüm ya. İşte içinde elmas barındıran birçok insanın e, o elması fark etmesini sağlamış bir Nevin Gökçe olarak konuşuyorum şu an sizinle. Asla hayalinizden vazgeçmeyin. Koşullar zorlanınca vazgeçmeyin. İşte sizin bir karar almanız gerektiği an, o kırılma noktası kaderinizin değişeceği yerdir. Ve şunu da çok netlikle söyleyebilirim ki network sizi hayallerinize füze hızıyla götürür. Ama şunu da unutmayın. Sıradan yapılan işler kadar çalışırsanız olmaz. İş neyi gerektiriyorsa onu yapmak gerekiyor. Elinizden geleni değil, gerekene talip olursanız o zaman çok hızlı bir şekilde hayallerinize kavuşabilirsiniz. Ben her birinize şunu söylemek isterim ki, umut vermek isterim ki, çünkü umut her gece yatarken aslında kalkacağımızı bilmeden saati kurmak gibidir. Saati kurarız, aslında bu bizim için bir umuttur. Ve gerçekten e, bir hani bir köyde bir çocuk, e, e, bir köylü yağmur duasına çıkmış ya, o yağmur duasında sadece bir çocuk şemsiyeyle gitmiş de, işte bu o çocuktaki inanç, umut, inanç ve e, başarı çalışmakla geliyor. Kesinlikle. Ama doğru çalışmak, doğru kararlar almak, hani merdiveni nereye dayadığın çok önemli. Gerçekten ben çok mutluyum. Ee, bazen söylüyorlar, ah diyorlar eski günler, eski günlere bir geri dönsek. Hayır, ben hiç eski günlere geri dönmek istemiyorum. Hep daha ileriye, hep daha yeniye e, gitmek istiyorum. E, çünkü e, sevgili arkadaşlar, e, gerçekten yaşanılası bir hayat e, sürmek istiyorsanız o zaman hikayenizin yazarken kalemi elinizde tutmanız gerekiyor. Başkasının eli sizin hikayenizi yazamaz. Bu konuda cesaret vermek istiyorum. Evet, Artvin'in Ücra Köyü'nde doğan bir Nevin Gökçe olarak aslında birçok zorluklar geçirdi. Evet, herkes hayatında birçok zorluklar yaşıyor. Ama bu zorlukların anlam kazanması gerekiyor. Nevin Gökçe gerçekten zoru tercih etti. Network işinde çok sıkı yaptı. Gerekeni yaptı. Başaranları takip etti ve o zorlukların bir anlamı oldu.
Bazı insanlar zorluklar yaşıyor ama hiçbir anlam katamadan, hiçbir sonuca ulaştıramadan ömürleri geçiyor. Heba olmuş bir hayat yaşamak istemiyorsanız hayatınızın içini neyle doldurduğunuz çok önemli. Hiçbir evde boş çekmece yoktur, biliyor musunuz? Mutlaka bir şeylerle doldururuz. İşte neyle o çekmeceler zaman olarak neyle doldurduğunuz çok önemli. Bugün neyle meşgulseniz yarın onun meyvelerini alacaksınız. Düşün, düşünebiliyor musunuz? Bugün pirinç ekiyorsunuz ama buğday biçmek istiyorsunuz. Bu mümkün değil. Bugün gerçekten çok doğru bir işle meşgul olduğumu düşünüyorum ve çok güzel bir misyona sahibim. Dünya üzerindeki bütün insanlara yardımcı olmak, doğaya katkıda bulunmak ve kadın girişimcilere destek olmak istiyorum. Bu benim özel bir misyonum. E, de çok büyük bir vizyonumuz var. Bu da e, gerçekten başarılmamış başarıları yakalamak e, ve insanlara umut verici başarılar yakalamak, başlamak. Bir hatıramı anlatmak istiyorum bu konuda. Çünkü siz gerçekten başlarsanız arkanızdan o başarıyı tutkuyla arzu edenler cesaret alır. Antalya'da bir e, seyahatteydik, bir liderlik akademisindeydik. Bir gün sahilde yürüyorum böyle. Sahil kıyafeti yok tabii ki. Normal e, sahne kıyafeti var. Yani konuşma yapmışım ve orada biraz hava alıyorum. Bir baktım herkes, aa beni görünce sahneden de tanıdıkları için Nevin Hanım dediler, siz bu jete binebilirsiniz. Oley dediler. Ben hiç yüzme bilmiyorum. Bilmiyorum ve o jeti görünce çok korktum. Hemen e, ama onlar e, bu heyecanı yaşamak istiyorlardı. Ve hemen o e, jeti işte tutanlar, işte bir sistem var, bir şirket. Onlara sordum. Dedim ki bir bileklik bana takıyorlar böyle. Dedim bu bileklik ben ölmeyeyim diye değil mi dedim. Hayır dediler. Düşerseniz motor dursun, e, biz jetimizi kurtarmak istiyoruz. Öyle mi dedim. Peki ben düşsem dedim, ben yüzme bilmiyorum. Düşsem beni kurtarır mısınız? İnsanlar başarı ister ama güven de ister. Dediler ki söz veremeyiz. Sonra böyle baktım. Arkamda bir yığın insan bana bakıyor.
Peki dedim, yani ama kurtarmaya gelirsiniz herhalde dedim. Kurtarmaya geliriz dedi. Tamam dedim. Ben jete oturdum ve bastım gaza. O kadar keyifliydi ki. Arkadan çığlıklar atılıyor. Herkes alkışlıyor. Bir baktım arkadaşlar, birçok kişi denemeye başladı. Ve e, sonra e, sevgili arkadaşlarımı, hatta böyle yanımda da cep telefonu var yani o derece sahne kıya şey sahne kıyafetiyle. Yani konumunuz, durumunuz hazır mı değil mi bakmayın. Hazır olmaya bakarsanız çok zaman kaybedersiniz. Yani başarı an meselesidir. Lütfen şu anı şu an yaşayın. Tavsiye ediyorum. Sonra öbür gün tekrar sahile indim. Sahilde hiç kimseyi göremedim. Çünkü herkes jetlerle geziyordu. İşte o anda çok mutlu oldum. Dedim ki işte Nevin Gökçe, doğru bir şey yaptın. Önder oldun. Her konuda cesaret sizi bir adım öne çıkarır. Cesareti tercih edin. Çünkü bizi biz yapan seçimlerimizdir. Doğru seçimlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Bol başarılar diliyorum. Sevgilerimle.